Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi size bir şey göstereceğim. Bakın. Canlılar arasındaki fark, insanla hayvan arasındaki. Bazı canlılar evini yok etmek için uğraşır. Bazı canlılar da yeniden ev inşa etmek için uğraşır. Bak. Şu görmüş olduğunuz ağacı insan denen canlılar aslında hayvandan daha kötüler. Yakmaya çalışmışlar. Biraz da yakmışlar. Görüyor musunuz? Yazık, günah. Yakmaya çalışmış. Bazı canlılar da doğayı korumak için buraya yuva yapmışlar. Ben diyorum ki arkadaşlar, hem kendimiz için, hem canlılar için, hem doğa, torunlarımız için, evlatlarımız için doğaya saygı gösterelim, hürmet gösterelim. Bakın, bugün Kızılcahamam Saracık köyündeyim. Şöyle ortama bir bakın. Ne güzel güzel. O kadar güzel. Mis gibi. Çam havası, orman. Ama şunu görünce bütün neşem kaçtı. Şuna bakın. Ya bu insan değildir ya bunu yapan. Kocaman ağaç ya. Ya bunu yaktın. Ne anlıyorsun bunu yakınca, ne yapacaksın? Şu ormana bir bak. Şu güzelliğe bir bak. Görüyorsunuz değil mi? Bak. Hepinizi seviyorum. Siz de doğayı sevin. Sizi sevenleri sevin. Hoşça kalın.